Beyefendi, benim işim söz konusu.
Buyurun Ayşegül Hanım.
Benim işim söz.
Tamam, buyurun içeri girebilir misiniz? Daha sonra yaparsınız.
Gireceğim.
Buyurun lütfen içeri.
Şu an yapmak istiyorum.
Ayşegül Hanım içeri girer misiniz?
Mekanda bir saldırıya uğradık.
Ayşegül Hanım buyurun içeri.
Beyefendi kaçtı.
Tamam beyler indirin. Tamam buyurun.
Arkadaşlar lütfen.
Beyefendi kaçtı.
Gel böyle.
Arkadaşlar.
Bizi şu an alıkoyuyorlar.
Ayşegül Hanım gelir misiniz böyle? Şöyle bir girer misiniz? Yardımcı olun bize Ayşegül Hanım ya.
Ama siz de bana yardım edin. Meslek söz konusu yani.
Tamam buyurun girin lütfen. Daha sonra yaparsınız Ayşegül Hanım. Gelin beyler, kolay gelsin. Şaka değil, biz devlet memuruyuz Ayşegül Hanım. Gerekeni yapıyoruz Ayşegül Hanım.
Değil.
Hayır, işin şakası şu an. Saat talimatı ister misiniz?
Nasıl bir şey değil ben ya? Bana ne çekiyorlar? Sana yapıyorum ben. Ne alakası var ya?
Al Ayşegül.